Arkadaşlar kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlerle olan kazaktan çorap ve bere yapacağım. İyi seyirler. Triko bir kazağım var arkadaşlar. Bunu kollarını bu şekilde kesiyorum. Önceki kısmını çıkardım. Sonra reglan kollu kazağın kollarını bu şekilde ayırdım.
Kafamızdan geçecek kısmı belirleyerek bu şekilde kesiyoruz. Ters çeviriyoruz. Ve kenarlarından dikiyoruz. Ayak ölçümüzün kalıbını bir karton üzerine çıkartıyoruz. Bel kısmında kalan iki parçaya da ayak tabanı için hazırladığımız kartonu her iki kısma da yerleştiriyoruz ve kesiyoruz. Reglan kollarının üst kısmında bu şekilde keserek ayırıyoruz. Kolu bu şekilde ters çeviriyoruz. Kesmiş olduğumuz taban kısmı bu şekilde. Kestiğimiz tabanın tersini omuz kısmına yerleştirerek tersten dikiyoruz. Her iki kolu da aynı şekilde tersten dikiyoruz. Pompon yapımında kullanabileceğim kazağımın rengine yakın bu şekilde ipliğim var. Tüm kenarları overlockla dikiyoruz. Kestiğim triko kazağın üst kısmından ben eldiven de çıkardım. Siz de isterseniz dikebilirsiniz. Eldivenin üst kısımları içeride kalacak şekilde tersten kenarlarından dikeceğiz. Kazağın yaka kısmından çıkardığım lastiği eldivenin bilek kısmında kullanacağım. Bu şekilde bileğimizin ölçüsünü alarak kenarlarından overlock çekerek dikiyoruz. Eldivenimizin Önce lastik kısmını birleştiriyoruz. Daha sonra tüm kenarına overlock yapıyoruz. Beremizin her iki yanına overlock'umuzu çektik. Tepe kısmı gördüğünüz gibi açık. Buraya pompon dikeceğiz. Gördüğünüz gibi çorabımızın tabanını da overlock'la diktik. Eldivenlerimiz diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Çorabımız, eldivenimiz ve beremiz. Şimdi beremizin üst kısmına püskül yapacağız. dört numara tığım var. Ona uygun bir ipim var. Tığımı bu şekilde yerleştirerek ilmek çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi ilmekleri çıkardım. İlmeklerimi şişe geçirdim. İpin uç kısmına bant yapıştırarak iğneden geçmesini sağlayacağım. Bu şekilde ipimi iğneye daha rahat geçirdim. Gördüğünüz gibi bant yapıştırmanın büyük bir faydası var. Daha kolay iğne deliğine geçiyor. Şişten ilmekleri çıkarıyoruz ve gördüğünüz gibi iğnemizi ilmeklerin arasından geçiriyoruz. Her iki ucundan da ipliğimizi çekerek fazla ipimizi kesiyoruz. Beremizin üst kısmını büzerek toplamış olduk. İğneyle dikerek üst kısmı kapatıyoruz. Şimdi pomponumuzu yapalım. Pompon için çorap şişi kullandım. Çorap şişinin kenarına döndürerek ipimizi sarıyoruz. Ortasından bağlayıp kenarlarından keserek pomponumuzu yapıyoruz. Pomponumuzun kenarlarını makasla düzelterek yuvarlak şekli veriyoruz. Pomponumuzu iğne ile beremize sabitliyoruz. Beremiz, eldivenimiz ve çorabımızın dikilmiş halini görüyorsunuz. Umarım videom faydalı olmuştur. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.